Türler arasındaki benzerliklerin tespit edilmesinde kullanılan yöntemlerden biri de kan proteinlerinin benzerliğidir. Kan proteini benzerliğini test etmek amacıyla insan kanının üzerine 3 farklı türün kanı damlatılmış ve oluşan çökelti miktarlarının arasında aşağıdaki gibi olduğu tespit edilmiştir. İnsan kanı ile X, Y ve Z türlerinin kanları ile oluşan çökelti durumları dikkate alındığında 1, 2, 3, 4 ifadelerinin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Evet, antijenlere karşı, yani şöyle diyelim, antijene karşı eğer yabancı bir antijen ise ona karşı antikor üretilir ve antikor da antijene bağlanarak çökelme meydana getirir. Antijenlerin yapısı proteindir ve proteinler de genlerden sentezlenir. Genler de DNA üzerindeki nükleotit birimleridir. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman çökelme ne kadar fazla ise akrabalık o kadar azdır. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman X türünün kanı ilave edildiğinde oluşan çökelti miktarı fazla. Burada ise az. Z türü damlattığında ise normal diyoruz. İnsanla akrabalıklarını sıralarsak insana en yakın akraba, yani çökelmenin en az olduğu Y türüdür. Daha sonra Z türüdür. Daha sonra ise en uzak akraba da X türüdür. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi insana en yakın DNA nükleotit dizilişi X türüne aittir. Dolayısıyla yanlıştır. İkincisi, insan ile Y türü arasındaki homolog organ benzerliği Z türüne göre daha fazladır. Yani insanla Y türü yani yakın akrabadır demek istenmiş. Dolayısıyla bu da doğrudur. 3'e baktığımız zaman X, Y ve Z türlerinin insan türüne olan akrabalık ilişkisi Y, Z, X şeklindedir. Evet, biz de bu şekilde yazdık. Doğru. 4'e baktığımız zaman Y türü balık, yani Y türüne balık dersek Z türü memeli sınıfındadır. Evet, buraya da memeli. İnsan da memeli sınıfındadır. Fakat Y türüyle daha fazla akraba olduğu için evet aynı kategoride olması lazım akrabalıklarının fazla olması için. Dolayısıyla bu bilgi doğru olmaz. İfadeden hangileri doğrudur diye sorulmuştur. 2 ile 3 doğru olduğundan cevabımız B şıkkı olur. Banu öğretmen ev kedisinin yer aldığı bazı sistematik taksonomi grubu ve bu taksonlarda bulunan bazı türleri aşağıda vermiştir. 1, 2, 3, 4 numaralandırılmış taksonlar sınıf, şube, takım ve familyaya aittir. Yukarıdaki sıralamanın doğru olabilmesi için hangi numaranın yerlerinin değiştirilmesi gerekir şeklinde sorumuz. Evet, sistematik kategorileri şu şekilde gruplarız. Evet, türler bir araya gelerek cinsleri, cinsler familyayı, evet, familyalar ise yani benzer familyalar takımı, benzer takımlarda sınıfı, benzer sınıflar şubeyi ve benzer şubelerde alemi oluşturur. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman türden aleme doğru çıkıldıkça birey sayısı artar.
Evet, buna göre değerlendirirsek, evet, birincisinde 4 tane birey verilmiş. 2'de ise 5 birey, 3'te 3 birey, 4'te ise 2 birey verilmiştir. Evet, buna göre bize verilen taksonlara göre değerlendirdiğimiz zaman en küçük takson familya olarak verilmiştir. Evet, familya. Evet, o zaman burası familya olur. 3 tane olan ise daha sonra takım olur. 4 tane verilen ise, evet, bu verilenlere baktığımız zaman sınıf olur. 5 tane verilen ise burada verilenlere göre şube olur. Dolayısıyla sıralama familya, takım, sınıf, şube şeklinde gerçekleşmesi lazım. Dolayısıyla sınıf şube şeklinde olduğundan dolayı evet, 1 ile 2 yer değiştirirse doğru bir sıralama gerçekleşir. Cevabımız da bundan dolayı A şıkkı olur. Grafikte x yerine 1, 2, 3, 4 değişkenlerinden hangileri yazılabilir şeklinde sorulmuştur. Evet, grafiğimizi incelediğimiz zaman türden aleme doğru gidildikçe x'in azaldığı görülmektedir. Buna göre birincisi ortak gen sayısı evet azalır. Dolayısıyla yazılabilir. İkincisi birey sayısı artar, yazılamaz. Üçüncüsü gen çeşitliliği artar. Dolayısıyla yine yazılamaz. Dördüncüsü vücut büyüklüğü böyle bir değerlendirme yapılamaz. Çünkü vücut büyüklüğü artar ya da azalır şeklinde bir değerlendirme yapılmadığı için bunu da eliyoruz. Değişkenlerden hangileri yazılabilir şeklinde sorulduğu için cevabımız yalnız bir A şıkkı olur.